Arkadaşlar merhabalar. Şu anda Türkiye sınır kapısından geçtim. Sınır kapısından giriş yaptık arabamızla. Girince polisler sigorta soruyor, trafik sigortası. En az 15 gün oluyormuş. 15 günün ücreti de 45 lira. Hiçbir indirim yapmıyor. Burada 1 dolar 2.60 lira. Buradan bir az bir şey bozdurup yapabilirsiniz. Ben şimdi sigorta alacağım. 45 liraya. İndirim yapmıyorlar. İçeride görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an Artvin Hopa'dan Sarp sınır kapısından karşıya geçtik. Şükür. Biz iki kişi geldik araçla. Arkadaşımı en son noktada indirdiler. Yürüyerek girdi. Ben araçla giriş yaptım. Kapıda yeni ehliyet zorunlu olduğu söyleniyor fakat yeni ehliyete gerek yok. Bende ehliyet yok olmamasına rağmen giriş yaptım. Arkadaşımın yeni ehliyeti vardı. O sürücü olmamasına rağmen, araç onun üzerine olmamasına rağmen giriş yaptık, izin verdiler. Bir polis, Türk polis kontrolü, bir de Gürcü kontrolü var. Bu gördüğünüz şu an Gürcü polis kontrol noktası. Polis noktasından geçer geçmez de burada hemen sigorta ve döviz kuru işlemlerini hallediyorsunuz. Biz şimdi araçla geçtiğimiz için karşıdaki hanımefendi benim işleri yapıyor. Araç sigortası aldım. Araç sigortası da 45 liraymış. 2-3 tane yapan yer var. Pazarlık için konuştum fakat hiç kimse indirim yapmadı. 45'ten 1 lira bile düşmüyorlar. Polis çevirirse de bayağı bir cezası varmış. Onun için 45 lira verdik. Şimdi işlemleri hallediyor. Sigortayı yapıyor. Biz de arabayı buraya park ettik. Buradan da otelimize geçeceğiz. Burası çok ilginç. Girer girmez hemen karşıda bir tane kasino var. Direkt kasinoya düşüyorsunuz. Kıbrıs'ta az oynamadık şunlardan. <laughs> Müthiş ya. Sigortayı aldıktan sonra otelimize geçeceğiz. Buradan Batum merkez 15-20 dakika sürüyor. Az önce bir otobüs geldi. 16 numaralı otobüsle şehir merkezine girebiliyorsunuz. Yayan giren de çok, arabayla giren de çok. Biz Doğu Karadeniz turu yaptığımız için arabayla giriş yaptık. Kurları da söyleyeyim şu an. Kasım 2023 1 dolar 2.60 lari, 1 euro 2.75 lari. Ayrıca Türk lirası da yapabiliyorsunuz. Türk lirasının değeri de 0.11 kuruş. 1 lari 11 kuruş. Yani 10 katı diyebilirsiniz. 45 lari de sigorta olarak 450 TL yapıyor. Yani 450 liraya giriş yaptık. Ha taksiyle gitmişsiniz, ha kendi arabanızla gelmişsiniz. Bir de tabii ki eşyalarımız vesaire, bavul, cart, curt hepsini biz arabanın içinde gönül rahatlığıyla taşıdık. Şimdi bakalım merkezde park yeri bulacağız. Güvenli bir yere park edip arabayı kıpıldatmadan 3 gün Batum gezeceğiz. İyi günler.